Alkış hadi alkış. Elleri görelim. Hep beraber.
E, Giresun'dan geldik. Ürünlerimiz e, tamamen doğal. E, peynirimiz, tereyağımız, balımız, e, peynir çeşitlerimiz, e, tamamen yüzde yüz organik ürünlerimiz. E,
Buradaki hemşerilerinizle de buluştunuz.
buradaki hemşerilerimizle de buluştuk. E, Giresun'u İstanbul'a taşıdık, Yenikapı'ya taşıdık.
Ee, burasının e, memleketi buraya getirdikleri için çok teşekkür ediyoruz. Bütün ürünleri burada tadıyoruz. Buranın sayesinde iyi ki düşünülmüş, iyi ki yapılmış gerçekten böyle günler. Çok memnunuz ve çok güzel. Daha da etkinlikler olmasını isteriz her zaman.
Giresunlu musunuz?
Evet, Giresunluyuz, Göreleliyiz. Bu zamanda İstanbul'da yaşıyoruz. Her zaman memlekete gidemediğimiz için böyle etkinliklerin her zaman olmasını diliyoruz.
Şebinkarahisar Halk Eğitim Dostu öğretici olarak çalışıyorum. Tamzara dokuması hocasıyım. on bir yıldır bu mesleği yapıyorum. Şebinkarahisar'da Tamzara tarihi e, dokumamız bizim bu kendimizin Şebinkarahisar'a özgü. E, e, burayı da Şebinkar Giresun günlerinde Şebinkarahisar'ı tanıtım için geldik. Tanıtım yapıyoruz. Dokumalarımızı burada hem üreteceğiz hem satacağız.